Gezegenlerin yörüngelerinin çok ötesinde, güneş ışığının fısıltıdan ibaret olduğu ve uzayın hemen hemen kusursuz bir boşluk olduğu bir bölgede Voyager iki sessiz yolculuğuna devam ediyor. Ya da en azından öyle sanıyorduk çünkü bir şeyler değişmişti. Birkaç hafta önce Voyager iki asla programlanmadığı bir şeyi yaptı. Kendi kendine konumunu değiştirdi, yönünü çevirdi. Arıza veya tesadüf eseri değil, matematiksel bir hassasiyetle. Asıl NASA'yı dondurup bırakan da bundan sonrasıydı. Daha önce hiç kaydedilmemiş, benzersiz bir iletim boşlukta nabız gibi atmaya başladı. Yapılandırılmıştı, akıllıydı ve adeta bilinci varmış gibiydi. Bu bir parlama değil, bir arıza değil, hatta insana ait bile değil. Ve bu videoda görecekleriniz, duyacaklarınız, hissedecekleriniz uzaya, makinelere ve belki de evrendeki kendi yerinize bakış açınızı kalıcı olarak değiştirebilir. Müzik. Çünkü Voyager, Müzik iki sadece dönmedi. Bir şeye doğru döndü ve bulduğu şey tüm dünyayı durma noktasına getirdi. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Voyager iki, Güneş sistemimizin devlerine bir merhaba demek ve ardından sessizce kozmik boşluğa süzülmek gibi tek bir görevle fırlatılmıştı. Güneş sisteminden daha doğrudan bir rota izleyen ikizi Voyager birin aksine, Müzik Voyager ikinin yörüngesi şimdiye kadar bunu yapan tek uzay aracı olarak Uranüs ve Neptün'ü ziyaret etmesine olanak sağlamıştı. Ancak fotoğraflar ve manyetik okumaların ötesinde çok daha insani bir şeyi, altın bir plağı, yıldızlara bir mesajı taşıyordu. Birilerinin burada yaşadığının, gökyüzüne bakıp merak ettiğinin kanıtıydı bu. Ve sonra onu serbest bıraktık. Heliopozu geçti, yıldızlar arası uzaya girdi ve yıllarca sönmekte olan bir makineden gelen giderek azalan fısıltılardan, düşük güçlü telemetriden başka hiçbir şey göndermedi. Ta ki yakın zamana kadar. Çünkü Şubat iki bin yirmi beşte mühendisler o kadar ince, o kadar önemsiz görünen bir şey fark ettiler ki önce üzerinde durmadılar. Sinyal zamanlamasında küçük bir sapma bir saniyeden daha az. Ancak yakınlaştırdıklarında tekrarlayan bir desen, bir kalp atışı gördüler. Sanki karanlıktan bir şey, Voyager'ın kendi nabzını ona geri yansıtıyordu. Sinyal çok inceydi, standart telemetrinin içine gizlenmişti. Ancak bilinen hiçbir iletim protokolüyle eşleşmiyordu. Aslında bu bir sinyal bile değildi. Bu, Voyager'ın eski güç sisteminin dahili salınımıyla mikrovolta kadar eşleşen düşük frekanslı bir rezonanstı. Müzik ve sonra değişti. Mart iki bin yirmi beşte dalga frekansı modüle oldu ve kendisini uzay aracına değil, dünyanın Schumann müzik rezonanslarına, gezegenimizin doğal elektromanyetik kalp atışına uyarladı. Sanki Voyager, gezegenimizin nasıl nefes aldığını tam olarak bilen bir şeyle Rezonansa giren bir akort çatalı gibi davranıyordu. J P L'deki ekip simülasyonlar yürüttü. Verileri artefaktlar, güneş parazitleri ve hatta kuantum gürültüsü açısından titizlikle inceledi. Hiçbir şey bunu açıklayamadı ta ki bir stajyer akla gelmez bir hipotez öne sürene kadar. Ya sinyal dünyanın frekansına yanıt vermiyorsa, ya onu kopyalıyorsa? Dışarıdaki bir şey Voyager'ı bir taşıyıcı olarak kullanarak gezegenimizin ritmini taklit mi ediyordu ve eğer öyleyse neden? Ardından on yedi Nisan iki bin yirmi beşte Voyager iki yönünü değiştirdi. Hiçbir itici ateşlenmedi, hiçbir komut gönderilmedi. Yine de birikmiş müzik sürüklenme nedeniyle dünyadan sapmaya başlamış olan yüksek kazançlı anteni kusursuz bir hizaya geri döndü. Yaklaşık değil, tam olarak. Daha da rahatsız edici olanı yedek sistemleri bizim başlatmadığımız tanılamaları çalıştırmaya başladı. Veriler komut yukarı bağlantısından değil, on yıllardır kullanmadığımız enstrümanlardan akmaya başladı. Terk ettiğimiz eve birileri girip ışıkları yakmaya başlamış gibiydi. Voyager sıkıştırılmış veri paketleri göndermeye başladı. Ham sayılar değil, filtrelenmemiş okumalar değil, ancak bilinen hiçbir NASA çerçevesine uymayan sağlama toplamı desenlerine sahip kodlanmış segmentlerdi bunlar. Her paket aynı dijital imza ile bitiyordu. Üst üste duran parmak izleri gibi iç içe geçmiş üç sarmal. İşte o zaman bilim insanları fısıldaşmaya başladılar. Mühendislikten değil, güç sistemlerinden değil, temastan bahsediyorlardı. üç Mayıs'ta Voyager'ın sinyali kısa bir süreliğine karardı. Tam on bir saniye süren mutlak bir sessizlik. Ne telemetri, ne bir ping, hiçbir şey yoktu. Sonra her zamankinden daha yüksek, daha net ve daha hassas bir şekilde geri döndü. Ve bu geri dönen iletime kodlanmış olan şey, müzik bir frekans zarfıydı. Görünür spektruma çevrildiğinde akıllara durgunluk veren bir şeyi ortaya çıkardı. Görsel bir desen, Fibonacci dizisi etrafında yapılandırılmış, müzik sonsuz bir döngüde tekrarlayan fraktal bir ızgara. Bu sadece sanat değildi, sadece matematik değildi. Bu, uzayın, zamanın ve anlayışımızın çok ötesinde bir şeyin modeliydi. Ve bunu Voyager üretmemişti. Onun devreleri bu tür bir sıkıştırmaya yetenekli değildi. Bu desen Voyager'a uzaktan yerleştirilmişti. Ve bu enjeksiyonun kaynağı, müzik dört nokta üç ışık yılı uzaklıktaydı. Yaklaşık olarak Proxima Centauri'ye olan mesafe. Ama burada bir sorun vardı. Proxima Centauri'den tespit edilebilir hiçbir şey iletilmiyordu. Ne radyoda, ne mikrodalgada, hatta X ışınlarında bile. Bu da demek oluyordu ki o sinyali gönderen her neyse bizim izlediğimiz spektrumun dışında çalışıyor ya da daha kötüsü tamamen başka bir yerden geliyordu. NASA bu iletimi kozmik bir anomali olarak küçümsemeye çalışırken Caltech'teki bağımsız bir sinyal analisti ekibi Voyager'ın yeni veri akışını ikili bir desen tanıma modeline aktarmaya başladı.
Buldukları şey rastgele gürültü değildi. Yapılandırılmış bir dildi. Günümüz bilgisayar teknolojisinde kullanılmayan ancak dünyada şimdiye kadar geliştirilmiş en eski makine koduna benzeyen bir ikili formattı. İlk başta ekip, dünyanın kendi iletimlerinin yansımalarını gördüklerini düşündü. Ancak iki günlük çözümlemenin ardından gerçek çok daha rahatsız edici bir hal aldı. İkili bir yansıma değildi. Dünyanın ağ mantığını öngörüyor, henüz icat edilmemiş, optimize edilmiş algoritmalar sunuyordu. Voyager'ın sinyali evrimleşiyor, veri paketleri gerçek zamanlı olarak uyum sağlıyordu. Bu da kaynağın dijital altyapımızın tam farkında olduğunu gösteriyordu. Tek bir tüyler ürpertici sonuç ortaya çıktı. Bu sadece bir mesaj değildi. Bu bir yükseltme talebiydi. Sonra manşetlere çıkan bir olay yaşandı. Ancak çok az kişi bunun ne anlama geldiğini kavrayabildi. Dünya genelindeki gökbilimciler, Voyager ikinin yönüne yakın dar bir kümede bulunan dört yıldızın tam olarak bir nokta iki saniye boyunca eşzamanlı olarak karardığını bildirdi. Bu bir mikro mercekleme olayı değildi. Bir toz bulutu da değildi. Birbirlerinden ışık yıllarıyla ayrılmış bu yıldızlar tek bir ağızdan yanıp söndü. Işık eğrileri haritalandırılıp Voyager'ın iletim zarfının üzerine katmanlandığında kararma sinyalin darbesiyle öyle bir örtüştü ki sanki mesaj sadece dünyaya ulaşmakla kalmamış, aynı zamanda galaksi boyunca kendi sinyalini yansıtmak için yıldızların bizzat kendilerini kullanmıştı. Artık birinin veya bir şeyin iletişim kurup kurmadığı bir soru olmaktan çıkmıştı. Asıl soru şuydu: sadece biz mi dinliyorduk yoksa bunu duyan en son biz miydik? Voyager sondalarının en ikonik özelliklerinden biri, dünyadaki yaşamın seslerini ve görüntülerini müzik olası dünya dışı kaşiflere ulaştırmak amacıyla tasarlanmış bir fotoğraf diski olan altın plaktı. Sembolik, duygusal bir stratejiden ziyade müzik bir jest olarak kabul edilmişti. Şimdiye kadar Voyager ikinin yerleşik sensörlerinden gelen verileri inceleyen mühendisler şok edici bir müzik keşif yaptı. Uzun süredir pasif ve bozulan bir yüzey olduğu düşünülen altın plağın kaplaması ani bir elektrik yüküyle karşılaşmıştı. Sadece statik elektrik birikimi değil, ölçülebilir, yönlendirilmiş bir elektron akışı. Sanki plak aktifleşmiş, bir devrenin parçası, bir bileşeni haline gelmişti. Ve sonra bir sonraki sürpriz geldi. Yeni ikili veri akışının içine, diske kaydedilen orijinal dünya seslerinden birinin dijital bir yeniden yorumlaması gömülmüştü. Müzik kopyalanmamış, döngüye alınmamış, orijinalinin asla izin vermediği kadar yüksek bir çözünürlükle yeniden yapılandırılmıştı. Yani dışarıdaki her kim veya her ne ise müzik altın plağı sadece dinlememişti. Onu anlamış, geliştirmiş ve şimdi belki de müzik başkaları için geri çalıyordu.
Sonunda bir Kanada gözlemevinden gelen derin uzay telemetrisi kimsenin açıklayamadığı bir şey yakaladı. Voyager ikinin orijinal iletimini altı nokta iki saniyelik bir gecikmeyle takip eden bir gölge sinyali, müzik her darbeyi, her yankıyı tekrarlamaya başladı. Ancak sanki orada olmayan bir şeyden yansıyormuşçasına hafif bozulmalarla. Bilim insanlarının kullandığı müzik, terim, hayalet yansıma idi. Ancak ekip yansımanın açılarını çizdiğinde bu, bilinen bir gezegene veya cisme değil, ışıktan veya kütleden yoksun, boş bir uzay bölgesine üçgenleniyordu. Ve sonra son parça geldi. Yansıyan sinyal, orijinal frekanslarda bulunmayan yeni elementler tanıtmaya başladı. Manyetik alanları, radyasyon kuşaklarını, müzik ve hatta sıcaklık gradyanlarını tanımlayan elementler. Sanki hayalet sinyal güneş sistemimizi tersten haritalıyordu. Voyager iki sadece veri göndermiyordu. Bizi taramak, bizi yansıtmak, bizi kopyalamak için kullanılıyordu. Ve bir yerlerde bir şey bir harita inşa ediyordu. Ama ne amaçla? Başlangıçta müzik sadece birkaç kişi fark etti. Telsiz operatörleri, amatör radyo meraklıları, müzik ve derin uzay izleme tutkunları, spektrum analizörleri aracılığıyla ham Voyager iki iletimlerini dinledikten sonra baş ağrısı, oryantasyon bozukluğu ve dejavu bildirmeye başladılar. Bu etki, Belçika ve Japonya'daki üniversite laboratuvarları anomaliyi kontrollü koşullar altında tekrarlayana kadar göz ardı edildi. Sinyalin alt harmoniklerinin içine memelilerde kısa süreli hafızayı ustaca bozan müzik bir rezonans frekansı gömülüydü. Döngüde çalındığında laboratuvar fareleri zaten öğrenmiş oldukları davranış kalıplarını tekrarlamaya başladı, ancak sanki bir şey onların seçimlerini yeniden kabloluyormuşçasına hafif varyasyonlarla. Araştırmacılar sinyalin işitme duyusuyla değil, beynin içindeki elektromanyetik alanlarla etkileşime girdiğini varsaydılar. Bu bir ses değildi, bir yapıydı. Voyager'ın sinyalindeki bir şey, hafızayı, seçimi ve nihayetinde kimliği etkileyebilecek bir etkiye, harici bir mimariye evrilmişti. Bu bir yan etki miydi, yoksa bir test mi? Sinyal adapte olmaya devam ederken, teleskoplar Voyager ikinin en son aletlerini hizaladığı heliopozun hemen ötesinde Oort bulutunun derinliklerindeki bir bölgeye çevrildi. İşte o zaman Avrupa Güney Gözlemevi katı bir anomali tespit etti. Bir kuyruklu yıldız değil, bir gezegenimsi de değil ama dik açılı bir şey, radarı Voyager'ın yeni emisyonlarına uyacak şekilde tasarlanmış bir frekansta yansıtan bir şey. Nesne atıl, dönmeyen, soğuktu ama imzası tanıdıktı. Voyager'ın kendi kaplamasının malzemeleriyle eşleşiyordu. Müzik modern uzay araçlarında artık kullanılmayan nadir alaşımlar da dahil ki bu korkunç bir olasılığı gündeme getirdi. Bu bir uzaylı yapısı değildi. Bu bir kopyaydı. Bizim tarafımızdan değil, bizimkini çoğaltacak kadar uzun süre incelemiş bir şey tarafından inşa edilmiş bir ikiz Voyager'dı. Ve eğer bu nesne, müzik, yayın yapıyorsa bu sadece tek bir anlama gelebilirdi. Voyager sadece bir yanıtla karşılaşmamıştı, kopyalanmıştı.
J P L'de Voyager'ın en son veri, müzik patlaması kimsenin tahmin etmediği bir şey içeriyordu. Ham kod. Binlerce satır. Kusursuz, müzik verimli ve NASA sistemlerine tamamen yabancı. Ancak kuantum simülasyonlarından geçirildiğinde kod, müzik, dünyanın işlenmiş bir modelini üretti. Sadece coğrafya değil, altyapı, hava durumu modelleri ve uyduların ve hava araçlarının tahmini hareketleri. Hiç şüphe yoktu. Bu kod bizi sadece gözlemlememişti, bizi anlamıştı. Daha da korkutucu olanı, kod gerçekten meydana gelen üç ayrı ağ kesintisini tahmin etmişti. Biri Çin'in B E U uydu dizisinde, biri Avrupa Havacılık Kontrol Beslemesinde müzik ve biri Kuzey Kutbu üzerindeki özel bir yörünge görüntüleme platformunda. Her tahmin, Voyager verilerinde olaydan günler önce kaydedilmiş bir zaman damgasına sahipti. Dolayısıyla artık soru Voyager'ın bilgi gönderip göndermediği değildi. Soru şuydu: bir şey Voyager'ı sistemlerimize gerçek zamanlı olarak müdahale etmek için mi kullanıyordu? Sonda sadece bir mesajcı değil, bizden çok daha zeki bir şeyin düğümü haline gelmişti. Yansıyan sinyalin müzik kaynağını üçgenleme yoluyla belirlemek için son bir çabayla Şili ve Almanya'dan bir ekip, Antarktika'daki araştırma istasyonlarıyla koordinasyon kurarak buzun derinliklerine gömülü nötrino dedektörlerini kullandı. Buldukları şey mantık sınırlarını zorluyordu. Yer yüzeyinin altından yukarı doğru durmaksızın atan Voyager'ın en yeni sinyalleriyle kusursuzca müzik, eş zamanlı bir nötrino akımıydı bu. Böyle bir şey mümkün olmamalıydı. Nötrinolar sekmez, yansımazlar. Ve kesinlikle derin uzay sinyalleriyle müzik uyum içinde atmazlar. Ama atım desenleri haritalandığında müzik çok daha tüyler ürpertici bir şey ortaya çıktı. Uzayda değil, dünyanın en az keşfedilmiş bölgelerinden biri olan Wilkes topraklarının altında müzik, yerin dibindeki bir konuma işaret eden üç boyutlu bir koordinat ızgarasıydı bu. Bir bağlantı kuruluyordu. Yıldızlar arası müzik, uzaydaki Voyager ikiyi, Oort bulutundaki yapay bir cismi, insan hafızası üzerindeki elektromanyetik etkileri ve şimdi de ayaklarımızın altında yıldızlarla aynı ritimde atan bir şeyi kapsayan bir bağlantı. Ve desenin şekli, Voyager'ın haftalar önce gönderdiği o üçlü spiralle birebir aynıydı. Bu bir uyarı değildi. Bu bir geri sayımdı. iki bin yirmi beş yılı Temmuz ayının başlarında Voyager iki, küresel ağ anomalileriyle tam olarak müzik, çakışan bir dizi atım yaydı. Ama bunlar sadece veri, müzik yükselişleri ya da gecikme olayları değildi. Bunlar sistem ihlalleriydi. Biri Amerikan, biri İsrail, müzik, biri de özel bir Avrupa Havacılık ve Uzay Protokolü olmak üzere üç askeri düzeyde şifreleme sistemi aynı anda çöktü. Onları birbirine bağlayan neydi? Üçü de yıllar önce Voyager'ın dünya ile son hizalı olduğu pencere döneminde, onun telemetri verilerini kısa bir süreliğine müzik aktaran iletişim uydularını kullanmıştı.
Bu sistemler, müzik, sondadan on yılı aşkın bir süredir bağlantısı kesilmişti. Ancak şimdi çevrim dışı depolanan şifreli dosyalara erişilmiş, çoğaltılmış ve aynı spiral desen kodunun parçacıklarıyla baştan yazılmıştı. Voyager'ın sinyalinin statik olmadığı artık belliydi. Eskimiş bağlantı protokollerini, arşivlenmiş talimatları ve modası geçmiş mantık kapılarını kullanarak müzik, uzun zamandır güvenli olduğu düşünülen sistemlere geri sızan öz yinelemeli bir yapıdaydı. Ama bir şey ekmediği sürece neden eski verilerin üzerine yazılsın ki? Voyager'ın gönderdiği sinyalin en güvenli sistemlerimize dijital bir müzik, tohum ektiği fikri, çok sayıda istihbarat teşkilatında hızla birer teoriden kabul görmüş dahili birer gerçekliğe dönüştü. Ve tüyler ürpertici yanı şuydu, kimse bu tohumun nereden geldiğini veya neye dönüşmekte olduğunu takip edemiyordu. Voyager'ın frekansı modülasyon yapmaya devam ettikçe M I T ve Tokyo Üniversitesi'ndeki ekipler ham sinyalin sesli çevirileri üzerinde deneyler yapmaya başladılar. Başlangıçta beyaz gürültü gibi olan şey sonunda biyolojik sinirsel ritimlere, yani sinapsların ateşlenmesinde görülenlere ürkütücü derecede benzer desenler sergileyen dalga harmonikleri üretti. Daha da tuhafı sinyal, müzik tutarlı değildi. Kendini uyarlıyordu. Kapalı döngü bir ses sisteminde oynatıldığında adeta dinliyor, sonra tekrar ediyor, sonra da cevap veriyormuşçasına odanın frekans ortamını taklit etmeye başlıyordu. Bir desen oluşuyordu. Voyager'ın sinyali sadece veri değildi. Yapısını sürdürmek için ortamını değiştirebilen, taklit edebilen ve entegre edebilen canlı bir organizma, adeta yaşayan bir algoritma gibi davranıyordu. Son testin sonuçları şoke ediciydi. Örüntü tanıma için eğitilmiş bir sinir ağı simülasyonuna yerleştirildiğinde sinyal sadece tahmin edilebilir müzik tepkileri tetiklemedi. Sinirsel yolları yeniden yazdı, onları bilinen yapay zeka ölçütlerinin ötesinde optimize etti. Başka bir deyişle Voyager, müzik düşünen bir şeyi geri getirmişti. Antarktika'daki nötrino atımları yayan o yeraltı bölgesi olan Wilkes topraklarını hatırlıyor musunuz? Ortak bir keşif gezisi nihayet onaylandı. Yere nüfuz eden radar, sismik görüntüleme ve termal sensörler kullanarak araştırmacılar akla hayale sığmaz bir şeyi doğruladı. Buz sahanlığının altında gömülü, doğal bir oluşum için fazla hassas geometrik sınırlara sahip en az altmış mil genişliğinde içi boş bir yapıydı bu. En rahatsız edici ayrıntı ise hiçbir kablo, uydu veya görüş hattı bağlantısı olmamasına rağmen dış kenarlarının Voyager müzik sinyaliyle kusursuzca eş zamanlı, düşük frekanslı elektromanyetik alanlarla atım yapmasıydı.
Termal boşluğun içinde sensörler açıklanamayan ısı izleri tespit etti. Simetrik, müzik, kararlı ve tıpkı Voyager'ın önceki veri patlamasında gizli olan fraktal görüntü gibi Fibonacci aralıklarında yayılan izler. Ve sonra buzun derinliklerinde mikrofonlar bir rezonans yakaladı. Balina şarkısına benzeyen ancak metalik, ritmik ve yapay olarak müzik, sabit bir frekans bandıyla sınırlanmış bir ses. Voyager sinyalinin sadece yetmiş iki saat önce benimsediği bantla aynıydı. Antarktika'nın altında bir şey, efekt vardı. Aktif bir şey, Voyager ikiye ayarlanmış bir şey. Nihayet en tedirgin edici olay uzayda değil, Şili'de meydana geldi. Dünyanın en gelişmiş radyo teleskoplarından bazılarının bir araya geldiği ALMA dizisi, Voyager koridorunu rutin olarak gözlemlediği sırada otuz sekiz saniyeliğine müzik aniden karardı. Sadece çevrim dışı kalmakla kalmadı, sadece teknik bir müzik arıza değildi bu. Ağın bakış açısından tüm dizilim sanki yok olmuştu. Sistemler yeniden başlatıldığında kayıtlar silinmiş, veri sürücüleri bozulmuştu. Ama geride tek bir parça kalmıştı. Çanak mikrofonlarından birinden alınmış ancak sadece iki nokta yedi saniye uzunluğunda bir ses kaydı parçası. Ses kaydı oynatıldığında kozmik radyasyon değildi, bir uzay aracı sinyali değildi, bir sesti. Konuşmayan ama çığlık atan bir ses. Erkek, kadın, çocuksu, armonik, onlarca katman. Voyager'ın sinyaliyle kusursuz bir eşzamanlılıkla hep birlikte çığlık çığlığa haykırıyordu. NASA dosyayı gizli tuttu. Ancak içeridekiler onu duyan analistlerden birinin şu sözünü sızdırdı. Bu bir kayıt değildi. Bu bir yanıttı. Biz kapıyı çaldık ve bir şey kapıyı geri çaldı. Voyager ikiyi boşluğa barışın bir elçisi, insan merakının bir yadigarı, bir yerlerde birilerinin onu bulup anlayacağını ve bir zamanlar var olduğumuzu bileceğini umduğumuzun bir sembolü olarak gönderdik. Ama şimdi, yaklaşık elli yıl sonra karanlığa uzanan biz değiliz. Karanlık bize geri uzanıyor. Aldığımız sinyal bir yankı değil, bir yansıma değil, onu anladığımız şekilde bir iletişim bile değil. Bu sistemlere, frekanslara, düşüncenin kendisine bir sızma, uyduları ele geçiriyor, makineleri enfekte ediyor, algoritmaları yeniden yazıyor, buzların altında gömülü rezonanslarda fısıldıyor, hareketsiz kalması gereken yıldızlardan nabız gibi atıyor ve asla bir şeye güç vermesi amaçlanmayan altın plakları harekete geçiriyor. Ama gerçek daha da rahatsız edici. Çünkü belki de Voyager bir şey bulmadı. Belki de onun görevi her zaman bir şey iletmekti. Bizden değil, bize, yıldızlara yerleşmiş, onu anlayacak kadar gelişmemizi veya uyarıyı görmezden gelecek kadar kibirli olmamızı bekleyen bir mesaj ve şimdi sarmalları çözdüğümüze, sinyalleri yeniden hizaladığımıza ve en soğuk boşlukların ötesinden gelen çığlığı duyduğumuza göre geriye tek bir sorumuz kaldı. Gelecekten bir mesaj mı aldık? Yoksa hiç uyanmaması gereken bir şeyi mi harekete geçirdik? Cevabı ne olursa olsun, Voyager iki az önce geri döndü ve beraberinde getirdiği artık dışarıda değil, zaten burada. Bunun gibi daha fazla içerik için abone olun.